Malatya Vuslat TV hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 23 Şubat Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. AK Parti 8. Olağan Büyük Kongresi Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Kongrede konuşan Erdoğan, parti içinde büyük değişimler yaşandığını vurgularken ekonomi, dijital dönüşüm ve sosyal reformlar başta olmak üzere kapsamlı reformların hayata getirileceğini belirtti.
Değerli Cumhurbaşkanım, zat halinizde ifade buyurduğu gibi bugün
AK Parti 8. Olağan Büyük Kongresi Ankara'da büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Ankara Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen kongreye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Kongrede konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasında Türkiye'nin reform iradesini sürdürerek ekonomik, yeşil ve dijital dönüşüm, sosyal politikalar, yargı reformları gibi önemli alanlarda atılımlar yapacaklarını vurguladı.
Ne olursa olsun reform irademizi daima canlı tuttuk, tutuyoruz. Reform çalışmalarımızı aynı zamanda kendimizi yenilemenin, milletimize yeni şeyler söylemenin, ülkenin önüne yeni hedefler koymanın temel zemini olarak görüyoruz. Öncelikli olarak belirlediğimiz alanlarda önemli atılımlar yapacağız. Ekonomik dönüşüm, yeşil ve dijital dönüşüm, sosyal politikalar, yargı ve temel haklar, siyasi ve idari düzenlemeler olmak üzere 5 sütun üzerine inşa ettiğimiz reform programımızı ülkemizin ve milletimizin beklentilerine cevap verecek bir anlayışla hazırladık.
Partideki değişimlere de dikkat çeken Erdoğan, il ve ilçe başkanlıklarının büyük ölçüde yenilendiğini belirtti. Ayrıca Türkiye Yüzyılı Reform Programı çerçevesinde güçlü ve sürdürülebilir büyüme hedeflerine ulaşmayı amaçladıklarını söyledi.
Türkiye Yüzyılı Reform Programı'nı hazırladık. Kapsamlı reform planımız sayesinde ülkemizin büyüme potansiyelini ve verimliliğini artıracağız. Dünya Bankası'nın üst orta gelir grubunda yer alan Türkiye böylelikle yüksek gelirli ülkeler ligine yükselecektir.
Erdoğan, tarımda ve sanayide verimlilik artışı, dijital devlete geçiş ve sosyal konut projeleriyle hayat pahalılığını düşürmeyi hedeflediklerini ifade etti.
Mali kuralları güçlendirecek, kamu harcamalarında disiplini koruyacağız. Vergide adaleti ve etkinliği güçlendirmek amacıyla çok kazanandan çok alma prensibiyle kamu gelirlerini artıracağız. Geleneksel banknotlardan dijital paraya geçişi planlayarak sermaye piyasalarının güncel teknolojiler ışığında derinleşmesini sağlayacağız. Sanayi master planını oluşturmak suretiyle mekansal sanayi gelişimine planlı bir şekilde yön vereceğiz. Yeni yatırım teşvik sistemi ve yerel kalkınma hamlesiyle ülkemizin her bir köşesinin refah seviyesinin ve üretim gücünün arttığını göreceğiz. Tarımda planlı istihsal ile tarımsal üretimimizi stratejik bir bakışta yeniden ele alıyoruz. Akıllı ulaşım ve akıllı tarım sistemleriyle tarımda ve ulaşımda verimliliği artıracağız. Gıda arz güvenliğini temin ederek vatandaşlarımızın ucuz ve sağlıklı gıdaya erişiminin önündeki tüm engelleri ortadan kaldıracağız. Sanayimizde yeşil dönüşümü sağlayarak yeni dönemin tehditlerini bertaraf edecek potansiyel fırsatları ülkemiz için avantaja çevireceğiz. Elektronik devlet sistemini bugünün teknolojik yenilikleri ışığında güncelleyerek dijital devlete geçişi sağlayacağız. Kamu ihale mevzuatını, dijitalleşmeyi, yenilikçiliği ve rekabetçiliği temel alan bir yaklaşımla güncelleyeceğiz. Bir süredir hazırlıklarını yaptığımız sosyal konut projemizi artık hayata geçiriyoruz.
Son olarak sağlıklı ve kaliteli sağlık hizmetlerinin güçlendirileceğini belirterek yeni anayasayla Türkiye'nin demokratikleşme sürecini tamamlayacaklarını duyurdu.
Ve gençlerimizin istihdama daha yoğun katılmalarını temin edeceğiz. Yüksek öğretim sisteminde revizyona giderek üniversitelerimizin şehirlerimizde bütünleştiği ve üretim süreçlerine aktif olarak katıldığı yeni bir model tesis edeceğiz. Nüfus politikalarında yeni bir dönemi başlatıyoruz.
Alarm veren nüfus artış hızımızı yükseltecek, demografik bünyemizi güçlendireceğiz. Erişilebilir ve kaliteli sağlık hizmetlerini daha da geliştiriyoruz. Yenilikçi sağlık endüstrileri ve ilaç sektörünün yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesini destekleyeceğiz. Kardeşlerim, yargıda ihtisaslaşmayı sağlayacak bilirkişilik müessesesini revize ederek makul sürede yargılanma hakkını güçlendireceğiz. Ceza infaz sisteminde değişikliğe giderek suç, yaptırım, infaz dengesini iyileştireceğiz. Demokrasimizi yeni, sivil, kuşatıcı bir anayasayla taçlandırma hedefimizi muhafaza ediyoruz.
Katılacak milletvekillerimizi sıra
AK Parti 8. Büyük Olağan Kongresi'nde yeni Merkez Karar ve Yönetim Kurulu listesi de açıklandı. 75 asil ve 35 yedek üyenin seçildiği listede Malatya'dan hiçbir siyasetçinin yer almaması ise dikkat çekti.
AK Parti 8. Büyük Olağan Kongresi Ankara'da büyük coşkuyla gerçekleşti.
Mehmet Salim Ensarioğlu, buyurunuz efendim.
Yurt genelinde 100 binden fazla partinin katıldığı kongrede Malatya'dansa 1044 kişi yer aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın değişim mesajlarıyla dikkat çeken kongrede partinin yönetimine yeni isimlerin katılacağı kulislerde konuşulmuştu. Nitekim partinin yeni Merkez Karar ve Yönetim Kurulu listesi açıklandı ve asil üyelerin yanı sıra yedek üyeler de belli oldu. Önceki dönem merkez yönetimde yer alan Malatya Milletvekili Bülent Tüfenkçi ve eski milletvekili Öznur Çalık'ın aday listesinde yer almadığı gözlendi. Kongrede Malatya özelinde bir ismin dahi listede olması adına beklenti bulunurken Malatya'dan herhangi bir siyasetçinin listeye girememesi ise dikkat çekti. Bu durum Malatya'nın son dönemde Ankara'da yeterince temsil edilmediği eleştirilerini de yeniden gündeme taşıdı. Kongrede 75 asil ve 35 yedek Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesiyle birlikte Merkez Disiplin Kurulu ve diğer önemli komiteler de seçildi.
Gönül verdiğim.
Malatya'da halk arasında Rus pazarı olarak bilinen bit pazarı çevre yolundaki kaldırımda hizmet verirken esnaf daha düzenli ve sabit bir yer talep ediyor. Esnaflar haftanın belirli bir günü semt pazarı gibi açılabilecek bir alanın sağlanarak alıcı ve satıcıların bir araya getirebileceğini belirtiyor.
Malatya'da bit pazarı esnafı yeni yer talep ediyor. Malatya'da halk arasında Rus pazarı olarak bilinen bit pazarı, Ankara Esnaf Çarşısı'nın kurulmasının ardından çevre yolundaki kaldırımlarda hizmet vermeye başladı. Depremden bu yana tezgah açan bit pazarı esnafı yetkililerden daha düzenli ve sabit bir yer talep etti. Her pazar günü ikinci el eşyaların satıldığı pazara özellikle dar gelirli vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken esnaf da ticaretlerinin iyi olduğunu belirtti.
Çok şükür oluyor yani. Fiyatlardan normal, öyle aşırı yüksek fiyatlar yok. Zaten herkes hitap ediyor. Ben bu hafta mesela sada antika malzeme getirdim. Normal yağış olmasaydı tam tezgah açacaktım. Yağıştan dolayı fazla tezgah açmadım. Yani şükür oluyor yani. Bir 500 lira 600 lira olan bir ürün burada mesela 100 lira, 200 lira, 250 lira vatandaş bulabiliyor.
Abi burası çoğu insan için işini görüyoruz. Mesela adam elinden malzemesi var, satacak yeri yok, ikinci el. Satacak yeri yok, getir burada satıyor. Biz de alıyoruz, biz de ekmek yiyoruz. Allah'a çok şükür yani işimiz oluyor yani. Alan da memnun, satan da memnun.
Sorunlardan da bahseden esnaf, semt pazarı gibi haftanın bir günü tezgah açabilecekleri belirli bir alanın kendilerine verilmesini isteyerek düzenli bir pazar yeri oluşturulmasını talep ediyor.
Elimizden almasalar iyi ya da bize bir yer verseler. Mesela burayı yapmak istiyorlar, bizi kaldırmaya çalıştılar.
Başka illerde mesela daha büyük pazarlar var.
He.
Daha güzel belediye sahip çıkıyor.
Yani yapsalar parasını da veririz.
Belediye burada bize sahip çıkmıyor. Yani yer belirlese daha güzel hizmet sunarız.
Evet. Daha rahat olmuş. Biz de
Daha müşteri rahat olur, biz rahat oluruz.
belediyemize gerekirse para veririk. Haftalık ya da aylık ise lavabosunu yapsın adam, mesela camiye de camisi yok. Yapsın, düzenli bir şey yoksa paramız da veririk yani.
Daha önce buradaki yerimizde mesela partilerde bana çok gelen oldu. Hani konuştuk partilerdeki abilerimizle. Ha, dediler ki size lavabo yapalım. Bir tane dedik namaz kılan arkadaşlarımızla namaz kılıyoruz. Mesela bir namaz kılan yerimiz yoktu. Deprem oldu. Burası hani normal konteyner yaptılar. Bizi tamamen dışarı ettiler.
Esnaflar yeni yerle ikinci el eşyaları satmak isteyen vatandaşlarla alıcıların bir araya getirilebileceklerini dile getirdi.
Belediye işgaliye verir. Anladın mı? Yani aylık işgaliyesini verir. Ama bu yol üstünde de olmuyor yani. Tüm arabalar burada gelse, halk burada gelse, ne bileyim yabancı insanlar gelse zaman buraya görünümü çok kötü görünüyor yani. Ama bunun bir yolun altı Çavuşoğlu'na falan verseler daha güzel olur. Belediyede öyle bir yer bekliyor.
Malatya'da Ramazan ayında pide fiyatlarına zam yapılmayacak. Malatya Fırıncılar Odası Başkanı Mehmet Büyükelçi normal pidelerin 10 TL'den satılmaya devam edeceğini ancak Ramazan bayramı sonrası fiyatlarda artış olacağını duyurdu.
Malatya'da Ramazan ayında pideye zam yok. 11 ayın sultanı olarak bilinen Ramazan ayına yaklaşırken Ramazan'ın vazgeçilmezleri arasında yer alan Ramazan pidesi fiyatları da netleşti. Ramazan ayında birçok şehirde pide fiyatlarına zam yapılırken Malatya'da ise normal pidelere herhangi bir zam uygulanmayacak. Malatya Fırıncılar Odası Başkanı Mehmet Büyükelçi, Ramazan ayına özel pidelerin Malatya'da üretilmediğini belirterek sadece yağlı pidelerin mevcut olduğunu ve bunlara da zam yapılmadığını ifade etti.
Biz Ramazan'da biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafına zam geldi. Biz zam yapmadık. Herhangi bir zam yok. Bizim kültürümüz Ramazan'da yağlı pidedir. Eğer yağlı pide de aynı fiyat. O bir pidedir zaten aynı fiyat. Ramazan pidesi tarife yok bizde. Ramazan pidesi yok. Malatya'da yapan da normal fiyatta satıyor. Allah'ın izniyle gönül rahatlığıyla zamsız bir Ramazan geçirecek.
Büyükelçi 200 gramlık normal yağlı pidelerin 10 TL'den satılmaya devam edeceğini belirtti.
Allah'ın izniyle gönül rahatlığıyla zamsız bir Ramazan geçirecek. Türkiye genelinde biliyorsun. 250 gram pide 20 lira. Malatya'da 200 gramı ye 10 lira. Yani bu da ya ekmek fiyat farkı yok.
Başkan ayrıca Malatya'da Ramazan'a özel bir tarifenin olmadığını belirterek Ramazan bayramı sonrası pide fiyatlarında bir artış olacağına dikkat çekti.
Bizde Malatya'da Ramazan pidesinin ayrı bir tarifesi yok. Bu oldu bittik. Eskiden beri öyle. Bu batıda vardır. Ramazan'ın çıktıktan sonra bayram ertesi zam yapacağız inşallah.
Sosyal Güvenlik Kurumu geçen ay yapılan ve büyük tepki çeken muayene katılım payı zamlarını geri çekti. Resmi gazetede yayımlanan yeni düzenlemeyle kamu hastanelerinde muayene ücreti 20 TL olarak sabitlendi.
Sosyal Güvenlik Kurumu muayene katılım payı zammını geri çekti. 25 Ocak'ta yapılan ve büyük tepki çeken muayene katılım payı zamları resmi gazetede yayımlanan yeni düzenleme ile değiştirildi. Buna göre kamu hastanelerinde ikinci basamak sağlık hizmeti sunucularından muayene ücreti 20 TL olarak sabitlendi. Sağlık Bakanlığı'na bağlı 3. basamak hastaneler, eğitim ve araştırma hastaneleri, semt poliklinikleri, devlet ve vakıf üniversite hastanelerinde de katılım payı 20 TL olarak kaldı. Özel hastanelerde ise sosyal güvenlik kurumları için belirlenen 50 TL'lik katılım payı değişmedi. Ayrıca özel hastaneler bu tutarın %200'üne kadar ek ücret alma hakkına da sahip olacak.
Yeni düzenleme kapsamında aile hekimleri tarafından sevk edilen hastalardan alınan katılım paylarına uygulanan %50 indirim de devam edecek. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın sevk zinciriyle ilgili çalışmaları tamamlanana kadar ikinci ve üçüncü basamak hastanelerde yapılan muayenelerde de aynı indirim uygulanacak. Bunun yanı sıra şehit yakınları, gaziler, kronik hastalığı bulunanlar, acil durumdaki hastalar ve ödeme gücü bulunan vatandaşlar için katılım payı alınmayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yeni düzenlemeyle kamu hastanelerinde muayene ücretlerini sabit tutması olumlu karşılandı.
Malatya'da güvenlik ve asayiş denetimleri aralıksız bir şekilde devam ediyor. Kent genelinde düzensiz göçle mücadele, okul ve yurt çevrelerinde güvenlik, narkotik ve trafik denetimleri gibi kapsamlı uygulamalar gerçekleştirilmiş oldu.
Malatya'da güvenlik ve asayiş denetimleri sürüyor. Kent genelinde düzensiz göçle mücadele, okul ve yurt çevrelerinde güvenlik, kamu düzeni ve asayişin sağlanması amacıyla kapsamlı denetimler gerçekleştirildi. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele ekiplerince yapılan kontrollerde 49 yabancı uyruklu şahıs sorgulandı. Vize ihlali yapan 2 Mısır uyruklu kişi geri gönderme merkezlerine teslim edilirken bir Suriyeli şahsa ise ikamet iline dönme tebliği yapıldı. Öğrencilerin korunması için okul ve yurt çevrelerinde gerçekleştirilen denetimlerde 198 şahıs ve 92 araç sorgulandı. 9 servis aracı kontrol edilirken 5 sürücüye ise cezai işlem uygulandı. Kent genelinde 81 noktada yapılan denetimlerde ise 7155 kişi ve 1570 araç kontrol edildi. Çeşitli suçlardan aranan 24 kişi yakalanırken bir çalıntı araç ele geçirildi. Ayrıca bir tüfek, bir tabanca ve 19 mermi bulundu. Ekipler zehir tacirlerine de göz açtırmadı. Gerçekleştirilen narkotik operasyonlarında 8 mahallede yapılan aramalarda çeşitli türlerde uyuşturucu madde ele geçirilirken şüpheliler hakkındaysa yasal işlem yapıldı. Son olarak trafik denetimlerinde 2493 araç kontrol edilirken 662 sürücüye ceza kesildi. 5 araçsa trafikten men edildi. Denetimlere ilişkin Malatya Valiliğinden yapılan açıklamadaysa Malatya'nın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla suç ve suçlularla mücadele kapsamında planlı ve ani denetimler aralıksız devam edecektir ifadelerine yer verildi.
Malatya'da dondurucu soğuklar etkisini sürdürüyor. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altında seyretmeye devam ediyor. Yetkililer buzlanma ve don riskine karşı vatandaşları uyarırken sokakta kalanlar için belediyenin destek hattına bildirim yapılması istendi.
Malatya'da dondurucu soğuklar etkisini arttırmaya devam ediyor. 19-20 Şubat'ta havaya düşen ilk cemreye rağmen Malatya'da sıcaklıklarda belirgin bir artış yaşanmadı. Öyle ki kent genelinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin 6 ila 10 derece altında seyretmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda etkili olan yoğun kar yağışının ardından termometreler -15 ile -20 dereceleri gösterirken Meteoroloji Genel Müdürlüğü ise özellikle gece saatlerinde buzlanma ve don olaylarına karşı vatandaşları tekrardan uyardı. Bölgede parçalı bulutlu bir hava beklenirken Bingöl çevresinde ise hafif kar yağışı görüleceği tahmin ediliyor. Uzmanlar önümüzdeki günlerde suya ve toprağa düşecek cemrelerin ardından sıcaklıkların tekrardan yükselmesini beklerken ani hava değişikliklerine karşı vatandaşları dikkatli olmaya çağırdı. Özellikle kronik hastalar, sürücüler ve tarım hayvancılıkla uğraşan vatandaşların bir an önce don ve buzlanmaya karşı gerekli tedbirlerini alması gerekiyor. Bununla birlikte Malatya Büyükşehir Belediyesi de kalacak yeri olmayan vatandaşlar için ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Konuyla ilgili yetkililerden yapılan açıklamada gece etkili olan dondurucu soğuklarda sokakta kalanların 444 51 44 numaralı tek adımda çözüm merkezine bildirilmesi istendi. Dondurucu soğukların bölgede bir süre daha etkili olması bekleniyor.
Takvimlerimiz 23 Şubat Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.